Psikiyatride kullanılan ilaç tedavileri ve ilaç tedavileriyle ilgili mitler. Şimdi hastalarımızın pek çoğunun aklında hep şu soru oluyor. İşte bu ilaç bağımlılık yapar mı? İlaç uyku yapar mı? Sersemlik yapar mı? Bizim aslında mitler ve inançlar dediğimiz bir gruba giriyor bu süreçler ve bu inançlar. Şimdi her psikiyatri ilacı bağımlılık yapmaz. Her psikiyatri ilacı uyutmaz ya da uyuşturmaz. Hastanın şikayetine göre ilaçlar verilir. Yani bir kişi şikayetinde uykusuzluk ve iştahsızlık varsa, ana şikayetlerinde, belirtilerinde biz ona uyutan ve iştah açan ilaç vereceğiz. Ama o kişinin şikayetlerinde aşırı uyuma ve depresyona bağlı diyelim ki aşırı iştah varsa o zaman da uyarıcı niteliği olan uyutmayan ya da uykuyu kaçıran, gündüz uykusunu kaçıran ve iştah kesen ilaçlar vereceğiz. Yani kişinin şikayetlerine göre bunlar ayarlanır. Her ilaç kesinlikle bağımlılık yapmaz, hepsi uyku yapmaz, hepsi iştah yapmaz. yetmiş yıllarda ilk çıkan kuvvetli ilaçlarda etkileri iyiydi ama yan etkileri de fazlaydı. Belki o dönemde ortaya çıkan danışanların, hastaların, geçmiş hastaların gördükleriyle, yan etkileriyle bir böyle mit gelişmiş diye ben düşünüyorum genel olarak. Ama günümüzdeki tedavilerde çok daha yeni tedavi yöntemleri ve ilaçlar keşfedildi. Aynı kemoterapiler ve akıllı ilaçlar gibi. Hastalarımız bu yönden müsterih olsunlar, hekimlerine güvensinler. Bir de tedavi süreleri, yani bu ilaca başladığımda bir daha bırakamam, ben buna bağımlı olurum düşüncesi. E, psikiyatrik tedavilerde tedavi süreleri hastalığın doğasıyla ilişkilidir. Yani bir insüline bağımlı diyabet nasıl ömür boyu tedavi gerektiriyorsa, bir işte e, hipertansiyon hastalığı nasıl ömür boyu tedavi gerektiriyorsa, kronik hastalıksa, kronik bir hastalık aynı şekilde fizyolojik olduğu gibi psikolojik de olabilir. Hastalık kronikse uzun süreli tedavi gerekir. beş yıl, on yıl ya da ömür boyu. İşte bir şizofreni hastalığı, bir e, kronik tekrarlayan bipolar hastalık ya da e, tekrarlayan depresyon ya da tedaviye dirençli kronik depresyonda uzun dönemli ilaçlar, tedaviler vermek gerekebilir. Bunun dışındaki akut hastalıklarda, kısa süren hastalıklarda biz genellikle altı ay ile on iki ay arasında kişinin belirgin iyi olduğu dönemlerde tedavi verir. Sonra bunu kademeli keseriz. Yani ilacın ne kadar kullanılacağı ilacın bağımlılık potansiyeliyle ilişkili değil. Hastalığın akut mu, yani kısa sürede geçiyor mu, yoksa kronik mi, yani uzun dönemli ya da ömür boyu sürebilen bir hastalık mı, bununla ilişkilidir.